Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Craft Rise oynuyoruz tekrar. Arkadaşlar, Bedwars bu sefer arkadaşlar mükemmel oynayacağım. Diğer videoda bir ses gitmemiş. O yüzden güzel güzel bağırarak çekeceğim yani. Sürekli ses gitmiyor. Şimdi ses gidiyordur inşallah şu an. Arkadaşlar, videoya beğenip like atmayı unutmayın. Geçen Craft Rise videom pek fazla izlenmemişti. Pek fazla izlenmemişti. Ona üzüldüm tek. Arkadaşlar, şimdi güzelce oynayıp maç atacağız. Bu sefer shift'imi düzeltmeye çalıştım. İnşallah düzelmiştir. Koyduk. Bekleyelim biraz. Ne şaka şaka, bilerek yaptım sinir olun diye. Şaka şaka şaka. Arkadaşlar, bazen susabilirim çünkü sürekli konuşamam yani. Hem de benim gibi kalbim var. Şaka şaka. Arkadaşlar, nasıl ama? Normalde arkadaşlar ben shiftsiz de yapabiliyordum. Shiftsiz arkadaşlar böyle direkt koyuyorum da. Onu da zor zor yapıyorum. Yani o kadar, yani bunu ben 10, 10, 10, 12 falan GPS yapıyorum. O kadar çok hızlı basıyorum. Böyle hızlı basılma görememiştim. Gerizekalı bir çocuk ya. Ne diyorum lan ben? Evet arkadaşlar, beni direkt kapatalım çünkü bunlar en azından günlerle falan uğraşırlar. Evet, yeşil geliyor.
Bu kadar. Onlar da bizim ikimizi kırdı. Kim kırdı? Kelme panda. Kelme panda o zaman direkt benim düşmanım. Yani yaşatmayacağım. Maviler. Bir tane daha gelsin de bir elmas set olarak. Tamam. Kırmızı. Neyse. Hemen gidelim. Elmas set alalım bir tane. Arkadaşlar texture pack yani arkadaşlar yazmamışsınız. Yazsaydınız atacaktım. Arkadaşlar texture pack nasıl indirilir atacaktım aslında. Da yazmamışsınız. Şimdi atmayacağım. Yazsaydınız keşke de atsaydım ya. Yazık oldu. Ne güzel olur değil mi? Şimdi kim geliyor, kim gelmiyor? Koruma mı var lan? Yok. Şimdi gidelim arkadaşlar. Sadece Bedwars oynamayacağım arkadaşlar. Yani birkaç maç atıp kapatacağım. Çünkü ben çok uzun yapmak istemiyorum. Çünkü o zaman videoların yani geri zekalı. So hadi öldük ya. Hemen biz lazım. Arkadaşlar kayda baktım öylesine açtım yani öyle. Kayda baktım iki dakika.
Arkadaşlar dünya rekoru ne güzel. Tek bir maçta 12 kişi öldürmüştüm. Öldüler. Annem bilgisayar fişini bir çekti. Kaç puan gitti? Her seferinde 13 puansa 10 kere 3 30 34 puan gitti. 34 puan çok az puan ama bayağı ilerletiyor. Annem orada çekmeseydi herhalde 500 liraya girerdi. Yani eskiden. Şimdi 2000'ciyim. Bakın. 2000'de geçmişim. Canı bir. Arkadaşlar videolarım güzel mi? Güzel diyenler yorumlara 1 yazsın. Güzel, kötü diyenler yorumlara 2 yazsın. Bence güzel. Yani güzel diyenlere premium yok. Şaka şaka 5 dakika. Ama güzel diyenlere kalp atıyorum arkadaşlar. Hay ben senin kafanı. Çok kötü. Arkadaşlar şimdi hiç kamera durmamıştı. Şimdi gidelim. Bir tane daha alalım bari. 80 olsun. İki tane cebimizde kalmış.
Arkadaşlar kötü oynuyorum. Çok kötü oynuyorum. Çok kötü oynuyorum ya. Diye koşalım. Ya arkadaşlar böyle tek blok videosu çekecektim. Seriyle. Arkadaşım da olmadı. Sunucuyu açamadık. Ya açtık. Adam arkadaşım da olmuyor. Sunucuya girmiyor. O yüzden kötü olmuştu. Hayır. Allah'tan onu yapmışım. Ne yapıyorsun lan mal diyenlere de paylaştırı çekiyor. Lütfen bana mal demeyin. Şaka. Ben de her şeye inanma kardeş. Şaka şaka. Benim güzel izleyicilerim. Ne yapacaktım? Ha, bizim bunları yememiz lazım. Senpai olaya giriyor ya, çok fena.
Dolphin Ultramarine. Aldık. Demir kılıç. Demirli yollardan geçtik. Demir gibi sular içtik. Ne diyorum ben? Arkadaşlar bir de mavi var. Direkt gidelim. Ez senpai ez. Yani ez. Ezik. Senin gibi eziği görmedim ben aga. Senin gibi. Senin <laughs> o sırada dur lan, benim bayağı benim bir tane zırha ihtiyacım var. Arkadaşlar ne oldu lan? Şimdi gidelim arkadaşlar onun yanına. Balta kaç oraya? 5, 6, 5. Ağlama. Şimdi gidelim direkt. Arkadaşlar aşağıdan ücretsiz abone olup like atmayı unutmayın. Yani abone olun. Sadece abone olsanız yeter ha bana.
Ama şu en taşları var ya, ne kadar iyi bir şey biliyor musunuz mu? Var ya, beni kapatacaksınız en taşlarıyla kapatın. Yemin ederim çok iyi bir şey. 50 tane atsanız bile hiçbir işe yaramıyor. Şimdi bu arkadaşla gidelim. Ama bakın şurada ben direkt girişirim. Önüme geçiyor ya. Neyse arkadaşlar direkt Ay, texture pack'ten göremiyorum bak şuna bak, görüyor musunuz? Hangisi olduğunu resmen görülmüyor. O kadar çok karmaşık. Karmaşık değil, görülmüyor. Neyse şurada en sandığıma koymuştum ben mesela. Koruma yapalım bir tane. Alalım şunları da. Bir de lok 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 bir lok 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 Finochik vutremani siesto Neyse arkadaşlar, direkt Ay, texture pack'ten göremiyorum bak. Şuna bak, görüyor musunuz? Hangisi olduğunu resmen görülmüyor. O kadar çok karmaşık. Karmaşık değil, görülmüyor. Neyse şurada en sandığıma koymuştum ben mesela. Koruma yapalım bir tane. Alalım şunları da. Bir de lok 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 bir lok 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 finochik vutremani siesto.
Ya aga yeter ya. Yemin ederim yeter ya. Allah. Ya bir su alacağım ya. Yeter ya. 2 saniye düş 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 düş. Yeter oğlum ya. 2 saattir ya 2 tane alıyorum ya. Allah Allah. 2 saattir yaşıyorum ya. Yemin ederim sinir ediyor ya. Sürekli düşüyoruz. Sürekli. Ne güzel işte. Kendine böyle şey yaparsın. Ne lan piç. Artı 18 diyeceğim. Ya evet direkt diyorum ben. Ne oldu lan? No chick. O nasıl düşmedi? Ama biri bunu bana açıklasın. O nasıl düşmedi? Allah aşkına o nasıl düşmüyor ya? O kadar şey vardı ya. Smoke bir güçlü zırh 2. Güçlü zırh 3. Güçlü zırh 4. 4 çok iyi de para. Allah, kimse de iksir almamış. Oğlum ben gidiyorum bir tane şey almaya ya. Hocam böyle hayata ya. Şimdi gidelim. Sularım da gitti. Bir tane koymuşum Allah'tan.
Ne diyorum ben ya? Düzgünce hemen bir tane ok alalım. Düzgün, mükemmel, sade, mükemmel, geylik yapmayalım. Alalım. Alalım. Koyalım. Sonra buradan Dolphinoçik yani ya. Üf, geç şuraya. Oğlum o kadar iyi gidiyorduk. Demekler yani ben şimdi ne diyeyim, pezevenksiniz. Artı 18 diyeceğim. Ne yapayım, ne diyeyim yani? Hadi. Mavi takım. O E. Mavi takım 3 kişiydi lan. Mavi takım 3 kişiydi. Şimdi 3 kişi oldular. Buradan vur. Hadi vurdun diyelim. Hadi, hadi vurdun diyelim. Arkaya düşmeyeceğim.
48 tane değilse neyim? Neden hep 48 tane oluyor ya? Eyvallah. Can 6, güçlü zırh 3. Oha. Geri zekalı alsana. Neyse ben çalamadım. Of, 58'e kadar bekleyecek miyiz? 4 58. Bak. Şimdi gidiyoruz. Allah'tan ama çok bayağı uzun süre, 26 dakika nedir lan? Ya yeter oğlum ya. Şunu ben bir öldürem. Neyse çaldım ama. Neyse arkadaşlar, bay bay, çünkü bayağı oldu yani. Yeter. Görüşürüz.